Bir düşman. Bir düşman. Bir düşman kaldı.
O aletleri ateşimden uzak tut ha. Devrelerin yanmasın sonra.
Burası B.
Beni kandırdın, avradının bahçesine bambu ağacı diktim.
Tamam lütfen konuş.
Bıktım bunlardan. Teçhizat lazım. Hızlı hızlı.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Spike.
Bir düşman kaldı.
Sokuyorsun, kusura bakma da yani kulağım.
Bö, korktun mu? Vay canına, çok korktum geri zekalı.
Bir düşman kaldı.
Hala geliyor.
Spike
İş başa düştü ama.
Çekilin yolumdan.
Gözlere dikkat.
Hızlı hızlı. B'de düşman var. Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Ha? Carl?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
Son 30 saniye.
Hızlı hızlı.
Gözlerini kapatalım. A'da düşman görüldü.
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Öldü.
A'da düşman var. Bay bay.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
Alın size. Çekilin yoldan. Geri bas.
Suda. O suda suda. Evet gir suya. Gel burada.
Dikkat dikkat.
B'de biri var. Ha? Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi.
A'da düşman görüldü.
B'de düşman var.
B'de biri var.
B'de düşman.
İnşallah seni cehenneme yollamayı başaracağım. Sinirden gagamı uyuşturuyorsun kar.
Çekilin yolumdan. Dikkat dikkat. Reis öldü. Orada. Hadi bakalım.
Öldürüldü.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
A'da düşman görüldü. A'da düşman görüldü.
Kaçış yok.
Reyna keşke Şerif alsaydı. Şerif alsaydı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
De bir kişi var.
Good boy, good boy, relax boy, relax boy.
Sinirlendirme hayvanı. Yerken sinire denk gelmeyelim. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal.
En iyileri.
Ben de geldim. Tamam.
Ben kaçar.
Mükemmel taktik.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ya ben alacağım.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Düşman düştü.
Bir düşman kaldı.
Üçü indi.
Abimizi izleyin.
Bitti. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Aman lan bunu nasıl yapıyorum ya?
Gözlerini kapatalım.
Şok ver.
Yakar.
A'da düşman görüldü.
Aa.
Ben
İyilik güzeldir. Şimdi neler yapacak? A'da biri var. B'ye dön Allah için.
Bir düşman kaldı.
Lan B'ye dön. Şimdi ultiyle dalacağım.
Dolduruyorum.
Şok ver. Hadi bakalım. B'de
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Dal.
Ne görecekler ki? Spike yerinde. Ultim hazır. Gözlerini kapatalım.
Adios.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Tertemiz.
Allah belanı. Zevkten işe yapacağım ben de bok gibi. Eşek.
Battle Pass skin'i istiyorsun zaten.
Sen bir lezbiyensin, bunu herkes biliyor.
Hepsi B'de.
Böyle ne ara gidiyorsun?
Ultim hazır.
A'da düşman var.
Yolumdan çekil.
Öldü. B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Düşman düştü.
Süreye oynayın. Reyna şu elindeki Phantom'a üst üste Y'ye bassana.
Ben biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hoşuma gitti.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
A'da biri var.
Böcek. Gözlerini kapatalım.
Dikkat! Bu taraftan.
Hadi biraz hareket.
Anne.
A'da biri var.
O neydi lan? Kamerası orada. Sana bakıyor.
B'de düşman görüldü.
Arkan.
Hızlı bittiği için
Dikkat dikkat!
Evet. Dön.
Saldıranlar kazandı.
Kolay kolay ölmem.
Bana bulaşmayın demiştim.